Tarih boyunca yaşanan büyük zaferler, her ne kadar maddi üstünlüklerle kazanılır gibi görünse de, aslında sabır, sebat ve istikamet üzere bulunan imanlı gönüllere Cenab-ı Hakk'ın bir ihsan-ı ilahisidir. Şayet bir muharebede sırf maddi güce dayanan, ruh dünyası bomboş, şuursuz kalabalıklar ölüyorsa, ardından büyük bir yıkım ve hezimet geliyor. Fakat Çanakkale ve İstiklal Harbi'nde olduğu gibi gönlü iman dolu gerçek şehitler veriliyorsa, Allah'ın lütfuyla büyük zaferler nasip oluyor. Nitekim yaşadığımız 15 Temmuz hadisesi de bunun canlı bir şahididir. Aziz milletimizin şanlı tarihinde olduğu gibi o günde canı pahasına dinine, imanına, namusuna, vatanına, bayrağına, tarihine, şerefine, haysiyetine, iradesine ve istiklaline sahip çıkmış olması, Cenab-ı Hakk'ın nusret ve inayetiyle hem büyük bir badireden kurtuluşa vesile olmuş, hem de milletimizin istikbaline dair ümitleri kuvvetlendirmiştir. Lütfettiği bu büyük nimeti için Cenab-ı Hakk'a hamd eder, şükrederiz. Rabbimiz şehitlerimize rahmet, yakınlarına sabrı cemil, gazilerimize sıhhat ve afiyet ihsan eylesin. Ümmetin mazlumlarına ümit ışığı olan aziz milletimize ilahi rahmetini, merhametini, nusret ve inayetini daim kılsın. Amin.
Resulallah.